Bu adam altı senedir burada Medine'de kaçak kalıyor. Biz onu yakalayıp Arnavutluğa göndermek istiyoruz. Her defasında peygamberimizin yanına içeriye kaçıyor, içeride kovalayamıyoruz. Ya, altı senedir bunu kovalıyoruz. Şimdi ne yapacaksınız? Şimdi alıp onu uçağa bindirip Arnavutluğa göndereceğiz. Sonra diyor, delikanlı nasıl ağlıyor, ne olursunuz? Bakın ben hırsızlık yapmıyorum. Ben dilencilik yapmıyorum. Ben Resulullah'ı sevdiğim için buradayım. Hayır demişler olmaz falan. Tamam diyor böyle bu şekilde tutmuşlar. Demiş benim yüzümü çevirir peygamberimize bir şey diyeyim. Buradan diyor çevirdiler yeşil kubbeye. Dalga geçer gibi. Hadi ne diyeceksen söyle peygambere dediler. Delikanlı diyor yeşil kubbeye baktı. Baktı, Arapça'da öğrenmiş, Ya Resulallah seninle anlaşmam böyle miydi? Ben seninle bir anlaşma yaptım. Senin için annemi, babamı, dükkanımı kapattım. Buraya kadar geldim ve sana söz verdim komşu olacağım. Ama bak bunlar engel oluyor Ya Resulallah. Ya Resulallah niye müdahale etmiyorsun? Ya Resulallah niye müdahale etmiyorsun? dedi diyor, küt diye diyor, saldı kendini diyor. Araplar bıraktı, yere düştü. Ondan sonra yerde tekme atıyorlar, haf, sahtekar. Bayılma numarası yapıyor. ya dedim adam kaçmıyor. Sonra tuvaletten diyor su getirdiler. Yüzüne su döktüler falan. Ben <laughs> hiçbir hareket yok. <laughs> Ya bir tanesi demiş ki bu ölmüş olmasın. Ya demiş adama demiş öyle öldürücü tekme atmadık <laughs> Hemen diyor tesisden ambulans çağırdılar. Bu kapıdan bu 7 numara kapıdan ambulans geldi. Adamın şah damarına baktı. Nabzına baktı. Dedi ki bu adam 15 dakika önce ölmüş dedi. <laughs> Ve diyor polisler oturdu nasıl ağlıyorlar biliyor musun? Adamlar diyor dizlerine vuruyorlar. Ellerimiz kırılsaydı. Biz peygamberi bu kadar sevdiğini bilseydik. Ellerimiz kırılsaydı diye diyor döndüler diyor. Sonra kalbına saldı. Cennetin bakiyeni oraya <laughs> götürdü. Yıkadılar. Ben takip ettim bizzat. Dedim cenazesini taşıyayım diye. Fakat cenaze çıktığı zaman polisler demiş ki bu günah bize yeter. Bu günah bize yeter kimse taşımasın. Belki öbür tarafta bizi affeder. Ve insanların göz önünde Resulullah'a niye müdahale etmiyorsun dedi. Resulullah müdahalesini anında yaptı ve Azrail vazifesini yaptı.